Hoş geldin. <clears throat> Aa, hoş geldin Ayşe. Aa, benim sesime ne olmuş böyle? İnanmıyorum. Sesim kısılmış. <laughs> Çok kötüyüm. Ne yapacağım ben şimdi? Biliyorsun bugün benim korom var. Ne yapacağım Ayşe? <laughs> Dün gece o meyve suyunu içmeyecektim. Buzdolabına koydum. Çok soğuktu. Bu nedenle benim sesim gitti galiba Ayşe. Evet, evet, ben de kendime çok kızıyorum. Sen de bana kızıyorsun. Ben de kendime kızıyorum biliyorum ama ne yapayım, canım çok çekti. Ne yapacağım ben şimdi Ayşe?
Anneciğim, Ayşe demek sana söyledi. Bu bana iyi mi gelecek yani? Gerçekten mi? Çok mutluyum şu anda. Umarım iyi gelir. Yani ben bunu içince sesim düzelecek mi? Koroya gidebilecek miyim? İnşallah. Ses 1 2, ses 1 2 deneme. Ama anne sesim düzelmemiş. Sesim düzelmemiş. Ne yapacağım ben? Neden benim sesim düzelmiyor?